Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yine sizler için çok güzel Demet Özdemir'den yeni karelerle yine sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Sizler için Demet Özdemir'den hiçbir yerde görmediğiniz yepyeni kareleri ve kendi sosyal Instagram hesabında paylaştığı kareleri benim kanalımda izleyip bilebilirsiniz arkadaşlar. Ve takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Demet Özdemir'in her gün yepyeni paylaştığı, e, yepyeni gündeminden yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerleyiz. İyi seyirler diliyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.